Neden anime izliyorsunuz? Eğlenceli olduğu için mi? Yoksa animelerde kan olduğu için mi? Ya da bazı animelerde vahşet falan. Tam olarak neden anime izliyorsunuz? Animeye nasıl başladığınızı ve neden hala izlediğinizi çok merak ediyorum. Yorumlarda bunları anlatabilirsiniz. Biliyorsunuzdur, geçen yıl kanalı kurduğumdan bu yana her yorumu okudum ve neredeyse hepsine yanıt yazdım. Yani sizinkini de okuyacağım. Ayrıca belirtmem gerekir ki mikrofon değiştirdim ve şu anda sesimi daha farklı duyuyor olabilirsiniz. Umarım daha kaliteli duyuyorsunuzdur çünkü bu mikrofonun öncekine göre biraz daha pahalı. Her neyse. Ben animeye Transformice isimli bir oyunla başladım. Oyun temel olarak karakterinizi yani farenizi kontrol ederek peyniri alıp yuvaya götürme üzerineydi. Bazı özel modlu odalar da vardı. Mesela müzik gibi. Müzik odalarında YouTube'dan videolar ve şarkılar açabiliyordunuz. Sanırım iki bin on beşteydi. Rastgele girdiğim bir müzik odasında Tokyo Ghoul'un anime müzik videosu yani A M V'si açılmıştı. Hem müzik çok hoşuma gitti hem de edit beni içine çekti. Maalesef paylaşan kişi telif yediği için videoyu kaldırmış. Saatlerce aramama rağmen bulamadım. Ardından Tokyo Ghoul birinci sezonu bir günde izledim ve hemen o sıralarda yayınlanmaya yeni başlayan ikinci sezonu izledim. Sık sık izlemeyi bırakıyor olsam da neredeyse on yıldır anime izlemeye devam ediyorum. Benim hikayem böyle. Aslında ilk başladığım yılda da izlemeyi bırakmıştım ama sanırım bu benim için sigara gibi bir şey. İçmek istemezsin ama bir kez başladın mı bırakman zor olur. Kamu spotu. Sigara sizi havalı göstermez. Ergen dünyasında belki biraz özel hissetmenizi sağlayabilir. Ancak yetişkinliğe geçtiğinizde çevrenizdeki insanlar değiştiğinde size artık eskisi gibi bakan kimsenin kalmadığını fark edersiniz. Üstelik aradan birkaç yıl geçince oturup ne kadar para harcadığınızı da hesaplarsanız sağlığınıza verdiğiniz zararın yanı sıra cebinize de ne kadar yük bindirdiğinizi fark edersiniz. Kamu spotu bitmiştir. Yeni nesil animeleri ve özellikle spor animelerini pek sevmezdim. İçlerinde bazı güzel seriler olduğunu anlamam biraz zaman aldı. Blue Lock ise izlediğim ilk futbol animesiydi. Büyük bir ön yargıyla kötü olacağını düşünerek birkaç bölüm bakayım dedim. Beni ilk defa anime izlediğim zamanlara götürdü. Ancak bugünkü konumuz Blue Lock'un konusu değil. Elbette konusu da çok önemliydi. Sıradan bir shonen hikayesi gibi burada da ana karakter ve etrafındakiler en iyi olmak için savaşıyor. Tıpkı Naruto'da Hokage olmak gibi düşünün. Bu defa amaç en iyi forvet oyuncusu olmak. Devlet Japonya'nın uluslararası maçlarda birinciliği elde edebilmesi için bütçeye kıymış ve Blue Lock isimli bu projeyi yaratmış. Projenin amacı üç yüz forvet oyuncusu içerisinden en iyi oyuncuyu çıkarmak ve eğitmek. Elbette eğitim öyle topa vur kaleye at gibi değil. Evet, futboldan anladığım her şey bu kadar. Çok mu belli oldu? Blue Lock son teknoloji imkanlarını kullanarak oyuncuların kendi aralarında rekabet etmesine ve en iyi kişi olabilecek egoist bir futbolcuyu ortaya çıkarmayı hedefliyor. Ana karakterimiz de her zaman takım oyunu yapan, kendinden önce takımını düşünen birisi. Bu yüzden asla futbolda başarı elde edemiyor. Kendi adı bile ego olan bu adam ise karakterlerin egolarını ortaya çıkaracak birkaç farklı aşamadan oluşan bir turnuva düzenliyor. Bildiğimiz futbol kuralları Blue Lock'ta geçerli değil ancak herkes kendi kurallarına göre oyun kurabilir. Peki Blue Lock'u bu kadar özel kılan neydi de videosunu hazırlıyorum?
Serinin Episode Nagi isimli filmi yanlış hatırlamıyorsam ülkemizde bu yıl Haziran ayında sinemalardaydı ve ben sağlık sorunlarımdan dolayı, ayrıca depremde şehrimdeki sinemaların kapanmış olmasından dolayı gidememiştim. Sinemada fazla anime filmi izlemesem de bu filmi izlemeyi çok istiyordum. Aradan aylar geçince Episode Nagi korsan sitelere yüklendi. İşimi gücümü bıraktım ve izlemeye başladım. Sword Art Online Progressive filmini izlemişseniz ve beğenmişseniz muhakkak bu filmi de izlemelisiniz. Çünkü bu film seride önemli bir karakter olmasına rağmen pek konuşulmayan, daha doğrusu kimliğini henüz tam anlamıyla öğrenemediğimiz Nagi karakterini ele alıyor. Tıpkı Progressive filminin Kirito yerine Asuna'yı ana karakter olarak göstermesi gibi bu filmde de birinci sezondaki olayları Isagi yerine Nagi'nin bakış açısıyla görüyoruz. Animeler ile filmler arasındaki genel fark, animeye ayrılan bütçenin aynısı bir filme ayrılırsa daha başarılı işlerin çıkabileceğidir. Birinci sezon genellikle C G I kullanımı yüzünden eleştirildi. Başka bir eleştiri konusu varsa açıkçası ben bilmiyorum. Filmde ise bu sorunu çözmüşler. Elbette benim gözden kaçırdığım C G I animasyonlar olabilir ama her kare muazzam işlenmişti. Anime izlemeye devam etme sebeplerimden biri de bu. Diziler ve filmlerde genellikle yapımın kalitesini oyunculuk belirlerken animelerde ise seslendirme ve animasyonlar belirliyor. Elbette müzik ve senaryo gibi kısımlardan bahsetmiyorum çünkü bunlar filmlerde de oldukça önemli. Aslında Oshi no Ko'yu izlemişseniz canlı drama filmlerinin neden animeler kadar iyi olmadığını az çok anlamışsınızdır. Animenin birinci sezonunda bahsedilmeyen, Nagi madem bu kadar üşengeç birisi neden hala futbol oynuyor sorusunun cevabını da bu filmde görmüş oluyoruz. Çünkü Nagi aslında tembel olmasına rağmen ilk defa bir insan tarafından havalı olarak görülüyordu ve ilgi çekiyordu. Bu da onun hoşuna gittiği için Leo'nun yanında kalmaya devam etme isteğini arttırıyordu. İnsan kimyası işte. Her neyse. Eğer ki kanalı uzun zamandır takip ediyorsanız sizlerden özür dilemem gerekiyor. bin aboneye özel yapacağım Death Note videosu zannettiğimden çok daha uzun bir video olacakmış. Bu da videonun metni, ses kaydı ve edit aşamalarını zorluyor. Bu yüzden bu videoyu şimdilik ertelemem gerekiyor. Novel Honey ile uğraşırken bir yandan da sizlerin yorumlarda belirttiği Vinland Saga, Mirai Nikki, ninety one Days ve ReZero gibi animelerin incelemelerini de yapmam gerekiyor. Ayrıca listeye bakmadan söyledim ama inanın bana yorumlardan çok fazla video ayırdım ve hepsi er ya da geç gelecek. Ayrıca bin aboneyi geçmiş olsak da izleyenlerin büyük bir çoğunluğu abone olmuyor. Eğer ki düzenli yüklediğim videoları kaçırmak istemiyor veya kanalın daha fazla büyümesine yardımcı olmak istiyorsanız birkaç saniyenizi ayırıp videoya like ve yorum atabilirsiniz. Ve her zaman olduğu gibi daha sağlıklı yarınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.